Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. İki büyük balina bir nokta iki trilyon S H I B biriktirirken Shiba Inu pompası geliyor mu? Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelen Shiba haberlerini, yorum ve analizleri kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Önde gelen Ethereum balinaları, son yirmi dört saat içinde on virgül seksen dokuz milyon dolar değerinde Shiba Inu satın aldı. Tanınmış bir blockchain veri izleme platformu olan WhaleStats, iki önde gelen Ethereum yatırımcısının son yirmi dört saat içinde iki ayrı işlemle on nokta seksen dokuz milyon dolar değerinde bir nokta sıfır iki trilyon S H I B biriktirdiğini ortaya koyuyor. WhaleStats'a göre ilk işlem, iki yüz otuz ikinci en büyük Ethereum balinası Quote tarafından gerçekleştirildi ve yaklaşık on saat önce tek bir işlemde dokuz nokta altmış bir milyon dolar değerinde sekiz yüz doksan dokuz nokta doksan dokuz milyar S H I B ekledi. Kısa bir süre sonra, Blue Whale sıfır sıfır yetmiş üç olarak bilinen iki yüz elli dördüncü en büyük Ethereum balinası, bir nokta yirmi sekiz milyon dolar değerinde yüz yirmi iki nokta sıfır dört milyar S H I B satın alan bir işlem gerçekleştirdi. Önemli miktarda balina birikimi, Crypto nokta com'un borsa cüzdanlarının emniyetini ve güvenliğini sağlamak için iki yüz altmış dokuz nokta elli dokuz milyon dolar değerinde yirmi dört nokta doksan üç trilyon S H I B'yi yeni bir adrese aktaran rutin saklama operasyonundan sonra geldi. Bitcoin'in yirmi sekiz bin doların üzerinde işlem gördüğü devam eden bir piyasada balinalardan kaynaklanan bu tür büyük birikim, Bitcoin'in lider olmasıyla piyasa kısa vadeli yükseliş eğiliminde olduğundan, S H I B için önemli bir fiyat artışının köşede olduğunu gösteriyor. Bitcoin pompalamayı durdurduğunda ve belirli bir fiyat aralığında konsolide olduğunda, altcoin'ler pompalamaya başlayabilir. S H I B ilerlemeye devam ediyor. Shiba Inu'ya olan talep, Shibarium Public Beta'nın piyasaya sürülmesiyle artmaya devam ediyor ve bu da yanma oranında önemli bir artışa neden oluyor. The Crypto Basic tarafından bildirildiği üzere Shiba Inu topluluğu, yalnızca geçen hafta iki yüz doksan ayrı işlem yoluyla toplu olarak iki nokta sıfır yedi milyar S H I B'yi yok etti. Devam eden gelişmeler arasında, Shiba Inu'nun baş geliştiricisi Shytoshi Kusama kısa süre önce Shiba Inu Metaverse danışmanı Marcie Vastrow ile Paramount Pictures'ın fütüristi Ted Shilowitz'in iki bin yirmi üç South by Southwest Festivali sırasında yaptığı görüşme hakkında yorum yaparken çığır açan bir gelişmeye işaret etti. Teksas'ta düzenlendi. Bu arada projeye karşı büyüyen bir F U D kampanyasıyla mücadele etmek için Kusama, tüm topluluk üyelerini Shiba Inu savunma ırkının bir parçası olarak sınıflandırdı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.